İlgilenmek, bağlantılı olmak lazım. Şimdi büyük su kıyısındaki dünyadaki kentler masal dünyasının koku galiba diye keşfettim ben.
Harika.
Hayal dünyası da tuzlu su, deniz kıyısındaki kentler oluyor.
Hayal.
Anladık mı?
Aa, aa, şu anda anladım.
Yani benim Ürhan mini kitabımda öyle bir tez şey yapmış olacağım.
Benim hayalim.
Ölünün ruhunu şad edeceğiz. Hanımı da şu an milletvekili olursa bu Güneş Hanım benim İ E B'den milletvekili adayı olmuş. T V'de anlatmış. Ee, benim de son anda kitabı yanıma alacaktım, unuttum. Alamamışım. Şimdi eskide dünya yedi kez imal edilmiş, yedi kez yıkılmış diye bir söz vardır. O aslında rastgele bir söz değil. Eski medeniyetlerde de böyle teknoloji oluyor. İnsanın bağışıklığı bozuluyor. İnsan adeta çakmak kibrit koseyi dönemine dönüyor. Ee, teknoloji özelliğini kaybediyor insanlık. Nüfus da azalıyor. Bağışıklık kaybolup sonra nüfus yeniden geliştikçe hayvan ve insan nesli yeniden teknolojik bir gelişim yaşanıyor dünyada. Yani bu medeniyetin de ben bir gün öleceğini, yirmi beş bin yıl sonra dünyada otomobil falan diye hiçbir şey kalmayacağına inanan bir kişi. Yani bu yeni nesle güvenmemek mevzusu değil, ezelden de öyle yaşanmıştır. Ben bunun bu yirmi beş nolu medeniyet diye hesapladım ama insanlık bunun yedi adedini galiba anımsıyor. Özellikle Bedevi milleti dünya yedi defa teknolojiye ulaştı, dönüştü, nüfus kalabalıklaştı, yıkıldı, yeniden başladı hayata falan.
Sadece mitik yapısındaki masallarla bunu algılamaya çalışıyor diye düşünüyorum.
Şimdi masallarda mesela Uçan Halı diye bir masal vardı, biliyor musun?
Evet.
Aslında bu bir masal değil. elli bin yıl evvel yine böyle senin bugün motorlu taşıtların bazısı iki yüz yıla dayanıyor. iki yüz yıl evvel imal edilmişti yaklaşık.
Harika. <laughs>
elli bin yıl evvel de hava makinaları vardı. Helikopter gibi şeyler, o uçan halı filan onun bugüne yanlış kelimeyle ulaşmış hali oluyor. Anlatabildim mi? Ben öyle teşhis ettim bunu. Yoksa bu masallardaki bir yığın akla mantığa uymayan olay neden anlatılıyor?
Doğru. Uçan halı olmasaydı bugün uçaklar imal, ed- imal edilmeyebilirdi.
Yo, eskide vardı, o medeniyet yıkıldı, unutulduğunda onun anısı biz yanlış kelimeyi yanlış algılıyor.
Yaratılmayabilirdi.
Aslında eski medeniyetin uşağı muşağı manasına geliyormuş o.
Harika. <laughs>
Unutulduğunda biz kelimeyi yanlış algılayıp onu bir masal zannediyoruz. Yani mitolojinin bir bölümünde masaldır. Ya masalla ya mitolojiyle ilgilenmek lazım.
Peki mitolojiyle masal arasındaki ayrımı yapar mısınız? Yani nasıl?
Mitoloji yaşayan belgesidir insanlığın.
Evet.
Eski hayatın belgesi, ispatlanan belge. Masal ise ispatlanamayan, sahi mi yalan mı?
Hayali mi yoksa sahiden yaşanmış mı diye unutulma noktasına gelmiş, algılanamayan eski belge demek masal.
Mitolojide de mitolojide de aslında var olmayan ama inanılan şeyler biraz masalsı yapı sunuyor mu acaba?
Şimdi Yunan tanrısı diye bir şey vardır biliyorsun.
Evet.
Ben Yunan mitolojisi okudum. Okuduktan sonra ben onun üstünde bir teşhiste bulundum. Yunan mitolojisindeki o, o ana tanrı aslında günümüzün ekonomi ve politika insanı manasına gelen kişiler oluyorlar.
Evet.
Yunan mitolojisi zamanında dünyada çakmak kibrit yoktu. Okul kitabında medeniyet ateşin imalatı başladı deniliyor. Yani bundan üç bin beş yüz yıl evvel Yunanistan'da ateş yakmak için kibrit çakmak yoktu. Zeus'un tekelindeydi o tanrıların. Bu Zeus herkese bir vazife yüklüyordu. Bu ekonomi, şu alkolün Allah'a, öbürüsü savaşta vazifeli, yani kabine gibi. İşte onlar Zeus'un ailesinin dediği hayatı yaşadığında onlara ateş hakkı veriyor. Yoksa Yunanistan'da ateş yakamıyordu millet. Kibrit çakmak yoktu yani. Konseyin nakliyle oluyordu. Ee, şimdi orada unutulma noktasına gelmiş bir şey var. Zeus öfkelendi ve falan hanımı bir boğaya dönüştürdü diyor. Bu yeni İslam'da onun manası şu. Zeus öfkelendi, onu vazifeden attı, dedi ki sen hayvan tesisi işleteceksin. Manasıdır o.
Evet.
Yani seni politikadan kovdum diyor. Gidip orada hayvan tesisi, boğa tesisi işleteceksin. Hayatında o şekilde emek olacaksın şeklinde bir empoze uygulamasıdır o. Zamanla mitolojinin belgeli şeyi de masala dönüşülüyor. Anlaşılmayan bir şey. Ne demek insan boğaya dönüşmez? Bektaşi Veli hakkında atamız bir bilgi anlatır. Düşmana geldiğinde diyor, güvercin olup Hüyük tepesinin başında konmuş. Düşmana gidince yeniden insana dönüşmüş diye bir hikaye. Eski Yunan mitolojisi misali. Ben de dedim ki Osmanlı'nın adamıydı Bektaşi Veli. Buna bir hayat kaynağı kalmamış, Anadolu'da kovulmuş, lanetlenmiş. Demiş ki sen işte Kapadokya bölgesinde oraya git. Güvercin besle. Osmanlı'ya güvercin lazım padişaha. Padişah kuş eti yer. Padişah hayvan eti yemezdi. Bunları araştırdığınızda Osmanlı kitabında bulursunuz. Bektaşi Veli öyle bir vazife yüklemiş. Yoksa senin hayatın kayıyor. Boyuna güvercin besleyip Osmanlı'ya satacaksın devlete. Devlet alıyor. İşte daha sonra o bölgeye geldiğinde yahut da demiş sen bir mezhebe dahil ol. Çünkü o bir askeri kişiydi Bektaşi Veli. Avrupa'yı Batı'yı fethedelim diye Osmanlı'ya Asya'dan vazifeli salınmış bir vazifeliydi. Ve bu şekilde oraya gelip bir tekkeye biat ettiğinde Osmanlı'nın üstündeki yani sen kuş besleyip hayatını kazan, başka hayat sana yok, yeniden Horasan'a dön. Yasağını kaldırmıştı ve Bektaşi Veli orada yaşadı öldü işte.
Anladım.
Ha, o tekke bölgesinde yani dinle, ibadetle yaşayıp öldü.